Çok kıymetli isimler, Ekonomi Gazetesi yazarı Faruk Şuyun bizlerle olacaklar ve programımızın aynı zamanda moderatörü olacak. Bu bölümde kuşaktan kuşağa restoran hikayeleri dinleyeceğiz. Gerçekten böyle nesilden nesile aktarılan çok kıymetli restoranlarımız var, işletmelerimiz var. Onların her atasından dedesinden gelen hikayeler farklı ve bazen bakıyorsunuz ki nereden nereye gelmişler. Eski kuşağın yaşadıkları başka, genç kuşağın yaşadıkları başka ama öyle güzel harmanlanıyorlar ki ve yıllarca da bizlere güzel güzel lezzetli yemekler yapıyorlar. Bugün bu panelde bizlere eşlik edecek kıymetli isimler Sayın Tahir Tekin Öztan olacak. Sahan Grup Yönetim Kurulu Başkanı. Efendim hoş geldiniz, şeref verdiniz. Onbaşılar Kebap'tan üçüncü kuşak temsilcisi Erman Özsarkıkçı bizlerle olacak. Ve çok kıymetli ustamız, gerçekten e, Adana'ya varlığıyla da hediye. Efendim Levent Kıyan, Onbaşılar Kebap'tan Levent ustamız gelecek. Yanında da oğlu Yiğit var. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Merhaba.
Ee, Yiğit de bugün bize eşlik edecek, yardımcı olacak mutfakta.
Yok, o bir tane yok galiba. Onu çıkart abi.
İşte babadan oğula dedikleri kısımda bu şekilde ve el zırhı ile de kıyma yapacak. Kebabı tabii ki konuşacağız. Mutfak işlerini sevgili Yiğit'e veriyorum. Burada da efendim bu hoş sohbet için Faruk Beyciğim sahneyi size bırakmak istiyorum. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum ve sözü size bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Efendim, herhalde Türkiye'nin en büyük sorunlarından birisi kuşaktan kuşağa işletmelerin sürmemesi. Yani bakıyorsunuz en eski işletmemiz herhalde e, bin sekiz yüzlerden bugüne ama daha önceki tarihlerden hiçbir işletme yok. Zaten bu işletmelerin sayısı da bir elin parmağını bile geçmeyecek. Hatta bir dernek kurdular yüz yılı aşan e, şey işletmeler diye. E, o, onu çözebilen ve bu sorunu yaşamayan e, işletmeler de var restoran sektöründe. E, o açıdan bizim için önemli bir konu bu. Türkiye için önemli bir konu bu. Biz onların e, nasıl bunu yaptıklarını, neler yaptıklarını e, göreceğiz. İki tane dostumuz üçüncü ve dördüncü kuşak temsilciler. Tahir Bey'in ikinci kuşağı inşallah e, yetişiyor. Şimdi isterseniz Tahir Bey'le başlayalım.
Bir başarı, yani sahanın e, var olması ve uluslararası değil. Ama uluslararası da hatta, çünkü Almanya'da da Berlin'de bir sahan açmıştınız.
Berlin'de evet.
Türkiye'nin e, önemli markalarından biri haline gelmesi ve bu başarının öyküsü, neler yaşadınız, sıkıntılarınız neler ve kızınız Elif Hanım nasıl bir vizyonla devam edecek?
Evet. Evet. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, bir ülkenin ve bir şehrin tanımı o ülkenin mutfağından geçer. Onun için böyle bu etkinlik bizim için çok kıymetlidir. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz öncelikle. Şimdi ilk ben mesleğe başlarken Faruk abi, çıraklıktan başladık. Çıraklıktan başlarken böyle seyrettik. Eniştemdi benim usta. Bakardım, müşteri telefon açardı, eve yemek isterdi. O zaman yani sene e, yetmiş altı yetmiş yedi. Müşterinin yüzüne telefonu kapatırdı. Ya burada bekleyenlerin canı yok mu? Gel sen de burada bekle diye. Ya yer ayırmak isterdi, gel sıraya gir dedi, kapatırdı. Ya bu iş böyle olmaz. Ya yapmayın etmeyin şöyle yapalım, dinlemezlerdi beni. Bunların eksiklerini göre göre büyüdüm ben. Sonra askerden geldikten sonra yaşım yirmi bir. Bunlara baktım yine düzelmiyor. Kalktım ben kendi başıma bir dükkan açtım. Sene seksen üçte Pizza Hut bile yok ülkede. Önce paket servisini koydum. Önce yürüyerek, sonra bisikletten, sonra motorla. Sonra işte fotoselli musluk, fotoselli kapı, bunların hepsinin nedeni var. Eskiden hep elde sabundu, kirli oluyor. Bunları göre göre, göre göre eksikleri biz e, tamamlamaya başladık. Sonra büyümek geldi. Artık tamam, başarıya ulaştım. Nasıl marka olur'a geldi. İşte ben lezzetli yaparım diyerek marka olamazsın. Çünkü biz profesyoneliz. Lezzetli yapmak zorundayız. Bu lezzetin yanına biz nasıl sunarız? Ona baktım. Ne yaptım? Türkiye'de ilk defa, belki dünyada ben e, psikolog çalıştırdım restoranlarımda. E neden? Çünkü e, devlet yalnızca portör muayenesi falan diyor. Ya o öldürmez ama e, problemli bir e, şefi öldürür seni. Onun için bir psikolog desteği aldık. İşe giren herkes psikologdan geçti. Hijyen için manikürcü aldık. E, haftada bir gün geliyordu. Manikürlere bakıyordu. Eline pırıl pırıl hem hijyen hem motivasyon hem temizlikti bu. E, daha sonra baktık çocuklar önemli. Yani gelenleri mutlu etmek zorundasın. Kimi? Anne, baba, çocuk. Yani herkes anne babayı oynuyor. Hayır, ben öyle yapmadım. Ben çocuklar oynadım. Çünkü çocuk mutluysa ben mutluyum.
Ne yaptım? Çocuk oyun salonları yaptım. Baktım herkes çocuk oyun salonu yaptı sektördekiler. Ee, sevgili meslektaşlarım, ben kalktım kendim çocuk mutfağı yaptım. Çocuk hem kendi kültürünü sevsin hem de kuruma bağlansın diye. Şef kıyafeti giydirdim. Onlara turşu yaptırdım, lahmacun yaptırdım. Lahmacunla hamburgerin arasındaki farkı anlattık. Yani ne tahıl, ne sebze, ne meyve, ne. Çocuklara bir eğitim verdik. Kahvaltıda sabahleyin ne yemesi gerektiğini ve ne yememesi gerektiğini anlattık. Hatta aileler şöyle demeye başladı. Ya ne yapıyorsun sen, terörist yetiştiriyorsun dediler. Yani çünkü çocuğa ne yememesi gerektiğini anlattığın zaman çocuk seni dinliyor.
Tabii.
Ama ebeveyn söylediği zaman dinlemiyor. Onun için bu yenilikleri yapmaya başladık. Devam etti, gitti. Ee, daha sonra işte büyük otopark, toplantı salonları, yani müşterinin isteğine göre, empat ihtiyacına göre şey olmak zorundasın.
İhtiyaçları karşılayan bir müessese.
Ee, onu e, gidermek zorundasın. Şimdi son zamanlara bakıyorum. İşte biz böyle geldik, büyüdük. Çünkü biz şanslıydık. Çünkü çok eksikler vardı. Biz bunları tamamladık, tamamladık, tamamladık. İşte son on senedir gastronomi gayet güzel konuşuluyor, gayet güzel festivaller yapıyor. Bunlardan mutluyum ama benim mutsuz olduğum bir yer var. Genç şeflerimiz, ben yani şunun taraftarıyım. Bir yenilik yaparken eskiyi asla unutmayacaksın. Yani bu kebap yaparken ya ilk bu kütükte yapıldı. Ondan sonra zırhta çekildi. Şimdi makinede çekiliyorsa makinede çeken adam zırhta çekmeyi de bilmeli. Onu bilmezse yıllar sonra kaybolup kültürümüz gider. En azından yolunu kaybettiğin zaman başlangıç noktana dönebilesin. Eğer eskiyi hiçbir zaman unutmazsa. Eski her zaman başımızın tacı olacak. Biz bu yemekleri biz meşhur etmedik. Bu edilmişti, biz bunun üzerine geldik. Yani biz bir kere haddimizi bilmeliyiz.
Tabii.
Biz bunları parlattık ama şefler bunu unutuyor. Ben yaptım, biz yaptık. Hayır. Yani sen Türk mutfağına hizmet etmek istiyorsan aslını koru, en büyük hizmet etmiş olursun. Ama bunun sunumuyla tabii ki yap. Ee, yani sunumunda yenilik yapabilirsin. Ee, içindeki malzemelerde yenilik yapabilirsin ama orijinaliyle asla olmamayacaksın. Yani çiğ köfteye biri nar ekşisi koysun, öbürü ceviz koysun, öbürü yani böyle malzemeleri koysun koysun. elli yıl sonra neydi bunun gerçeği kardeşim dediğini geçmiş olsun. Onun için yeniliğe ben şey olarak karşıyım. Ben daha gelenekçiyim. Ama sunumdur, işte bak çocuk mutfağı dedik, çocuk oyun salonu dedik, paket dedik, e, güzel tabaklarda sunum dedik, bakırı e, süsleyelim ama e, bu şekilde devam etmek lazım. Benden sonraki kızım ise şu anda ne yapıyor? Kızımın yaptığı yenilikler de bakıyor ki ya baba diyor artık diyor personel maaşları yükseldi.
E, restoran giderleri yükseldi. Ne yapabiliriz? Az adamla, daha az adamla, e, daha az ciro ve daha fazla kar olan daha küçük, daha kompakt e, restoranlar yapmaya başladık. Şu anda üç tane yeni marka yapıyoruz. O da Amerika'da okudu. E, Amerika'da master yaptı, Londra'da master yaptı ve geldi şimdi dört tane yabancı dili var ve işin başına geçti. Ekonomist kendisi aynı zamanda.
Yani işi seviyor, geliştirerek devam etmek istiyor.
Aynen, yani benim görmediğim, ben nasıl eskiden görmediğim yerleri aldım büyüttüm. O da benden alıp benim görmediğim, yetişemediğim. Çünkü artık sosyal medya diye bir şey var. Bizler o konuda çok başarılı değiliz. Biz de o konuda eksiyiz. O eksikleri de onlar tamamlarsa böyle üstüne koya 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 Türk mutfağı hak ettiği yere.
Ve marka yaşıyor tabii o zaman. İşte Sahan markası onlarca yıl, yüzlerce yıl belki bu şekilde Elif Hanım'ın çocuklarıyla da devam edecek.
Tabii ki. Aynen öyle. Yani Türk mutfağının aslını koru ve böyle antin kuntin şeyler yapmayalım. Bir böyle evde yediğimiz anam babam usulü güzel yapalım, hakkıyla koyalım. En güzel şey budur bence.
Peki Levent şefim, sen üçüncü kuşağı, e, Levent ustam daha doğrusu. Usta ile şef arasında da bence önemli bir fark var. Her şef usta değil e, ama her usta e, şef olma potansiyeline sahip. O yüzden ben sana usta demeyi tercih ederim. Levent, Levent ustam, sen dördüncü kuşağı da şimdi orada bize kebaplarımızı hazırlayan e, dördüncü kuşağı, hatta belki e, torun var mı?
Eyvallah, eyvallah. Evet. Torun geliyor.
Beşinci kuşak.
Adı da Levent Alp, o da beşinci kuşak.
Maşallah. Maşallah. Bir, bu hikayeyi biraz konuşalım. Anlat.
Selamun Aleyküm. Arkadaşlar, abimin de dediği gibi ne verdiğin değil, nasıl verdiğin önemli. Onbaşılar kebap olarak dedem Bındo Mehmet, ben Kazım Kıyan'ın oğlu Levent, amcalarım. Üçüncü kuşak olarak Adana'nın tarihi, kebap tarihi onbaşılarla başlar. Kardeşlerim de asma altını da unutmayacağız. Onbaşılarla başlar, onbaşılarla devam eder. Üçüncü kuşak olarak ne verdiğin değil, nasıl verdiğin esprisinden kalkarak babamızdan, atamızdan, dedemizden gördüğümüz kuralları harfi harfine uygulayarak bugüne geldik. Bu arada tabii ki krizler oldu filan.
Tam yok olurken sağ olsun bu organizenin de yaratıcılarından bu sefer sürpriz yaptı, biraz kendini öne çıkardı. Tayyar Zaimoğlu'na Onbaşılar ismini vererek hem bu ismi ömür boyu yaşattık, hem de ben kendi dükkanımda Baba Onbaşılar ciğer olarak hizmet ediyoruz. Abinin dediği gibi dünyada, bırak Türkiye'de dördüncü, beşinci kuşağı görmek zor. Çünkü bir yığın biliyorsunuz durumlar, şekiller.
Kesinlikle.
Biz İnci Gastronomi'nin verdiği yüz yıllık restoran ödülünü de almanın şerefini duyduk. Sizlere hizmet etmek benim zaten bu yaşam zevkim. Böyle müşteri gelecek, mutlu oldu mu bitti. Para pul gerek yok. Sizin mutluluğunuz, en güzel hizmeti verip bu kebapçılık mesleğinin devamı bizim için bir onur oluyor zaten. Sizlerle beraber yürüyoruz. Bir laf daha söyleyip lafımı bitiriyorum. Kuşaktan kuşağa festivali adını veren Tayyar Bey sağ olsun. Ben bunu biraz daha ilerletiyorum. Kuşaktan kuşağa kebapçı olduğu gibi kuşaktan kuşağa müşteri de var abi. Şimdi var ya sorsa ya babam babasına ya dedem dedesine.
Değil mi?
Yani en az şurada üç kuşak emmisi babası kebap yemiştir. Asma altında, onbaşılarda.
Evet, aynen öyle.
Gel şimdi bu adamın güvesini tarihi yapma. Ne dedi? Aslını koruyacağım dedi. kırk tane güveç yapan var ama asma altının güvesi nasıl kardeş?
Tartışmasız, bu konuda mütevazı olmayacağım.
Yani bir insan, şirketler bir yere geldi mi boş yere gelmiyor arkadaşlar. Emek var, değer var, sizin gibi güzel insanlar var.
Bir de tabii şey çok güzel. Benim dedem de burada yemek yemişti diyebilmek.
E, tabii.
Değil mi?
Bir masada yemin ederim kardeş, oturmuşum. Aa, bu amca bana kebap yedirdi. Babası diyor ki, lan oğlum bunun babası da bana yedirdi. <laughs> Dedesi, ya üç kuşağı ben bir masada görmüşüm hemen abi.
Çok güzel bir duygu.
Eyvallah.
Erman Özsarıkçı, siz üçüncü kuşaksınız.
Evet, merhaba. Evet.
Aynı hikayeyi, yani benzer bir hikaye herhalde, sizden de sizin yaşadıklarınızı öğrenerek dinleyelim.
Öncelikle hoş geldiniz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Biz bir Özasmaaltı Kebap bin dokuz yüz kırk sekizde kurulmuş. Ben üçüncü kuşağım. Ee, üçüncü işletmeciyim. Dedemden baba ve oğula geçen bir işletme. Tahir abim ve Levent abim dediği gibi bizim için önemli olan ilk baştaki geleneğimiz, göreneğimiz, reçetesi. Ondan sonra biz de elimizden geldiğince daha e, geleneği bozmadan daha yenilikçi bir şekilde insanlara hizmet etmek, sunmak. Birdenbire hemen bence kesinlikle öyle bir usta olunmuyor. Bizler de e, paketçilikten, çıraklıktan, sarımsak soyarak, atıyorum e, paspas çekerek böyle geldik. Ondan sonra aşama aşama biz de bugünlere geldik. Sonradan usta oluyorsun.
E zaten öyle oluyordu değil mi? O, o zaman başka türlü mümkün değil.
Aynen öyle oluyorsun. Ee, önemli olan
A- a- alaylı dedikleri.
Evet.
e, alaylı olarak
Yani çıraklığını yapmadığın için ustalığını
Alaylı.
şey, ustalığını yapamıyorsun.
yapamazsın.
Maalesef şu anda insanlar hemen bir usta olma çabasında. Direkt hemen işi açıyorlar, bir tane usta buluyorlar, usta gidince rezil oluyorlar. Onun için bu işlerin önemli olan şey ilk başta öğrenmek, çıraklığını yapmak, ondan sonra ustalığını yapmak ve kendine değer katarak yapmak, müşterilerine önem vererek, daha fazla vizyonunu geliştirerek, günümüzün şartlarında daha nasıl güzel bir sunum yaparak bu şartlarda yapmaya işletmemize devam ediyoruz.
Peki şimdi Tahir Usta.
Evet.
Ee, ürün bulma sıkıntısı. Şimdi tamam, yani o geleneği sürdürelim.
Evet.
Ama aynı eti, aynı maydanozu, aynı soğanı bulabiliyor musunuz ki bu gelenek sürüyor? Ne yapıyorsunuz?
Yani bunun artısı da var, eksisi de var. Mesela eskiden e, bizim zamanımızda diyeyim yani eski zamanlarda mesela patlıcan çok çekirdekli olurdu. Şimdi çekirdeksiz daha güzel. Ama domatese baktığında domates geriye gitti, çok kötü. Eskiden domatesi çekerdik, suyu akardı sırttan, zomdan. E şimdi pelte gibi duruyor. Lezzet yok. E, maydanoz burcu burcu kokardı, şimdi kokmuyor. E, ama bu tabii bizim sorunumuz değil. Bu bir e, devlet sorunu. Tohumlar, yani ata tohumunu biz e, sahip çıkmalıyız. Onu korumalıyız ve onun üzerinden gitmeliyiz ama e, ne kadar yapılıyor onu bilemiyoruz. Çünkü biz e, önümüze gelen işlemek zorundayız. Yani halde ne satılıyorsa onu getirebiliyoruz. Ama dediğin çok doğru. Lezzet değişiyor mu? Değişiyor. Mesela sarımsağın bile lezzeti değişiyor.
Evet.
Tel sarımsak geliyor.
Artık artık eski sarımsaklı.
Normalde iki diş koyacaksın, yirmi diş koyuyorsun.
Eskiden kışın domates yoktu. Adana kebabının yanında do, e, Levent amcam daha bir ezme falan veremezdik.
Ha.
Şu anda hepsini verebiliyoruz. Her şey mümkün.
Aynen öyle. Yani e, dediğin konu çok güzel. Hayvanlar için de geçerli bu. Yani küçük başlar için de geçerli. Onlar da yediği yemden daha lezzetli, daha güzel alırken şimdi onlar da çok lezzetli gelmiyor. Ya bu global bir sorun yani.
Peki e, Size aynı soruyu size de soracağım ama önce sizden tekrar bu sorunun da yanıtını alayım. Peki bu fiyat artışları, yani örneğin siz et satıyorsunuz sonuçta ve et inanılmaz şekilde fiyatı yükselen bir ürün.
Evet.
Tahir Bey, size nasıl yansıyor bu? Pişman oluyor musunuz bazen? Ya ben niye böyle bir işletme açtım ve et satıyorum <laughs> diye.
<laughs> Hayır. Ee, ben son derecede mutluyum. Bugün olsa yine aynı işi yaparım. Ben çok severek yapıyorum bir kere işimi. Ya onun için bu kadar yenilik yapabiliyorsun. O kadar işin içine giriyorsun ki. Yani bugün olsa yine mesleğimi çok seviyorum. Ee, yani bu bir doğa kanunu. Yani bu et olayı e, şey yapamadım yani tam. Yani etle ilgili ki şey anlayamadım.
Nasıl?
Etle ilgili.
Yani bu fiyatlar artınca sizin e, maliyetleriniz artıyor. Maliyetler artınca fiyatları yükseltiyorsunuz. O zaman müşteriler e, dün akşam işte e, kazancılara gittiğimizde dolu o, yani sokağın çok dolu olmadığını gördük.
Ya evet.
Demek ki insanlar ekonomik olarak zorlanıyorlar artık. Yani bu maliyetler karşısında ne, nasıl bakıyorsunuz ve ne?
Anladım, anladım, anladım. Şimdi bu maliyetlerin bir kısmını sen fedakarlık ediyorsun. Bir kısmını da müşteriye yansıtmak zorundasın zaten. Yani bunun başka alternatifi yok.
Yani bu sizden sonraki
Yani her hafta değişiyor yani desem değişiyor tabela.
sizden sonraki kuşaklar daha da zorlanacaklar mı örneğin?
Yani zaten e, yeni bir bilgi geldi. O gün bir yerde okudum. Galiba Türkiye'nin en fazla beş senelik eti kalmış büyükbaş. Ondan sonra yapay et gelecek. Bu sektörde bitecek herhalde ona göre. Yani e, et stoğu bitiyormuş yani üretilenden tüketilen birbirini karşılamıyor. Şu anda Japonya'da ve Amerika'da yapay et üretmeye başlamışlar zaten. Yani etin yerine geçecek.
Levent Usta, bu, bu soruların cevapları senin dünyanda nasıl?
Efendim. Evet, e, büyük bir sorun yaşıyoruz. Şimdi e, senede ya bir ya iki kere biz kebaba fiyat farkı koyardık.
Şimdi sürekli.
Şimdi şey gibi, taksimetre gibi bir alıyorsun,
Sürekli.
Uçak bileti gibi.
<laughs> bir alıyorsun aldığın beş lira, iki gün sonra on lira. Hemen özetleyeyim. Ben kendi adıma söylüyorum. Kendimizden fedakarlık yapıyoruz. İnsanlar şey, kebap yesin diye. En kral eti alırım. Arkadaşlar kesinlikle bir malın ham maddesi kötü olursa küpel orada ne kadar uğraşırsa uğraşsın, madden etin şeyse, kötüyse yarı yarıya lezzet kaybolur.
Tabii.
En kral eti, en kral sebzeyi almaya çalışıyoruz. Normal maliyet hesabı yap.
altı yüz liraya falan vermen lazım.
Ama
Ben üç yüz seksene veriyorum. Ama gramı yine yüz yirmi. E, karım altmış lira değil de otuz lira oluyor. Bence bu giderek kurumsallaşmış kebapçılar kendi etini kendi üretecek abi. Yoksa bunlarla baş edemez.
çiftlik kuracaksın yani.
Başka yolu yok abi. Kendi yürüte, büyüteceksin. O zaman sana maliyeti diyelim şimdi kesim iki yüz kırk lira. Yani zamlı kesim iki yüz kırk lira bakın. İşte sorunun cevabı. Adam iki yüz kırk liraya kesiyor, ona da aslında yüz, yüz elliye mal ediyor. Nereden? iki yüz kırktan gelen kesilen et, ben yedi yüz yirmi beş liradan bir de toptancı aldığım için bana o fiyata geliyor. Bak şimdi. Bu çelişki nasıl hallolur abi? Kendi koyununu kendin büyüteceksin.
Ya yine yine olmaz. Yani haftada kaç tane koyun kesmen için kaç tane sürün olması lazım yani.
Yani büyük ihtimal kurumsallaşacağız.
Belki birleşip yapmak lazım.
Kendi hayvanlarımızı kendimiz büyüteceğiz. Başka yolu yok.
Yani yediği yemi kurtarmaz. Bu sefer de yemler pahalı. Yemler pahalı.
Peki,
<laughs> Dur, o zaman bu laf büyür ta başa kadar gider.
Besicilik başka bir şey yani.
peki ustam, şimdi o zaman dördüncü, senden sonraki dördüncü, beşinci kuşak e, bu mesleği sürdürebilecek mi?
Evelallah. Çünkü niye? Bu sevgi, bu tabi.
Sen sevgiyi aşıladın onlara.
Bak bu oğlan gastronomi okudu. Daha bu çocukken dedi ki ben kebap profesörü olacağım. Bunun arkadaşı var Berat. <laughs> Berat e, o da yemek bölümünde. O da kebapçı. Büyük oğlan var, akademisyen derik ona, o da kebapçı. Bunlara bir sevgiyi öğrettik. Çalışmayı da öğrettik ama iş terbiyesini de öğrettik. Bilimsel olarak gastronomi okurken dedim ki, lan oğlum ne yapacaksın lan? Gel al sana kral gastronomi işte. Kebaphanende kebap yap, gastronomi ne olacak? Öyle ol dedim. Yaparız. Yaparız abi.
Peki siz ne diyorsunuz?
Ben şöyle, daha demin Levent amca da söyledi. E, senede bir iki defa zam yapılırdı. Eskiden e, Kazım amca, Süleyman dedem Mesut sürekli birbirlerini arayıp, babam öyle söylerdi bize, birbirlerini arayıp işte zam yapalım mı yapalım, altı ay geçti.
Heh. Bak buyur, buyur.
Ya bir sene geçti, ondan sonra zam yaparlarmış. Ama şu anda zaten sürekli ayda bir, iki ayda bir mecburi bir şekilde, yani ne kadar yansıtmak istemesek bile o zamı yapmak zorunda kalıyoruz. Biraz kendimizden feragat ediyoruz. Biraz mecburi denmiyoruz. Mecburi bir şekilde zam yaparak bunu elimizden gelene kadar firmamıza köklü olduğu için Bir şekilde dayanmaya çalışıyoruz.
Peki sizden sonra
Bizden sonrası da gelecek. Evet, evet, kuzenlerim, yeğenlerim var.
devam eder mi diyorsunuz?
Onlar hepsi devam edecek.
Biz nasıl yaptıysak bizden sonrakiler de devam eder.
Biz nasıl yaptıysak onlar da yapıyor. Ben de üniversite mezunuyum. Kuzenlerim de şu anda, yeğenlerim de üniversite okuyacak. Onlar da gelecek ama yine o dükkanın içerisine gelecekler.
Yani gastronomi okuyarak okumuyorsunuz.
Yok, gastronomi okumuyorlar, işletme okuyorlar. Ee, evet, işletme okuyorlar.
İşletme okuyor. Yani çünkü artık biraz işletmecilik de herhalde önemli olmaya başladı.
Evet, önemli olmaya başladı.
Ee, para önemli olduğu için.
Yani günümüzün çağına göre e, birazcık daha modernleşme mi diyelim, özelleşme mi diyelim, onun için daha iyi yapmamız lazım.
Tahir Bey.
Faruk abi, e, burada yalnızca et sorun değil. Et evet büyük sorun ve insanlar restorana gelip çok hesap ödedikleri zaman direkt bizleri suçluyor. Halbuki bizi suçlamayın. Bizim eskiden kar marjımız yirmilerde yirmi beşlerdeydi. Şimdi yüzde on kar edersek biz dört takla atıyoruz yani.
Evet.
Ya.
Öyle bir şey yok. Yani işçilik, et, sigorta, K D V, vergi, stopaj, yani inanılmaz bir gider var. Sonunda yüzde on kalırsa, yani ödediğin hesabın yüzde onunu bu kuruma bırakıyorum diye düşünsünler. Daha fazla kazandığımızı düşünüyorlar. Geliyorlar bir, iki, üç, vay be beş yüz kişi. Şu kadar para ne ciro.
Ne kadar çok masa o.
Öyle bir dünya yok yani.
Hayır. Ne kadar çok masa o kadar az kar oluyor. Tam tersi dönüyor artık iş.
Aynen öyle. Yani yalnız etle de bitmiyor. Yani bizim bir sürü yanında giderler var, işçilik var ama e, çok karlı bir meslek değil yani artık.
Bir de siz, bir de sizin işiniz per, çok personel gerektiren bir iş. Yani ocakçısı,
Vasıflı adam. Mesela bir İtalyan mutfağına bir şeftir bir yardımcıyla gider.
değil mi?
Fakat bir kebapçıda on beş usta lazım. Yani bir kebapçı açsan on beş tane İtalyan açabilirsin.
Peki o ustaları bulabilecek misiniz? Ee, gelecek kuşaklarda size destek olacak ustalar yetişiyor mu?
Mecbur yetişecek. Çünkü iş ekmek o kadar aslanın ağzında ki, ağzında değil midesinde. İnsanlar mecburen, o yetişmeyen insanlar da kendine iş bulmak adıyla iyi ustanın elinde yetişecek. Ben olumluluk tablosu çizmek istiyorum.
Doğru yapıyorsunuz.
İnsanların, insanların morale ihtiyacı var.
Aynı fikirdeyim.
Yoksa işte işin içinde <laughs> durum belli yani.
İçim, içim, içim kan, içim kan ağlıyor.
He. Mesela şu an bendeki usta yapısıyla beş dükkan bir anda kurabilirim. Allah'a çok şükür çalışan arkadaşlarımızla birleşmişiz. Onlara benim öyle bir sorunum yok kardeşim. Yani ben usta da bulurum, yetiştiririm de. Ama durumlar vahim. Espri yapıyorum. Biz mülakatla kebapçı almıyoruz, çalıştırarak yapıyoruz.
Doğru.
Adam okuyor okuyor, mülakatta bitiyor her şey.
Ama ama a- ama ustam her- artık herkes doğuştan usta olarak doğuyor. Yani mesleğe girdiği ilk gün usta oluyor. Gerek yok çalışmasına. Yani içinde var adamın.
Yani o Allah vergisi abi. Mesela kimi ses var. İbrahim Tatlıses Allah vergisi. Bu da işte doğarken dedi ki ben kebap profesörü olacağım dedi. Küpeli. Lan nereden çıktı bu profesörlük? Hem de öğreteceğim dedi. <laughs> Öyle.
Bravo.
Bu güzel sohbet sırasında orada çok güzel yemeğimiz, kebabımız, sushi kebabımız pişti. Ee, isterseniz o tarafa da biraz bakalım.
Tabii ki. O zaman o zaman biz e, toplantımızı sö- ekleyecek bir cümleniz varsa alalım.
Ondan sonra da
Ondan sonra da bitirelim. Bir şey eklemek ister misiniz?
Evet. Yani e, teşekkür ederiz. Yani her zaman için diyorum, Türk mutfağı çok önemlidir. Ya vazgeçmeyelim ve koruyalım. Üniversitelerde e, içinde bir söyleyecek bir lafım var. Bilgi ve beceri bir araya gelmezse başarı gelmez. Üniversitelerde bilgi var ama insanların mezun olduğu zaman ben her şeyi bildiğim zannediyor. Halbuki hep kadavra üzerinde çalıştı, hiçbir şey bilmiyor. Hiçbir şey bilmediklerini de bilmiyorlar. Özel sektörde bir araya gelip staj yapmadıkları müddetçe okuldan aldıkları bilgi işe yaramaz. Boşu boşuna gitmiş olurlar. Halbuki o bilgiyi işe yaratmak için mutlaka ve mutlaka beceriyle pekiştirmeleri lazım.
Erman Bey.
Kesinlikle geleneğimizi bozmadan şimdiki olarak yenilikçi olarak her zaman devam etmek zorundayız. Benim diyeceğim sadece bu.
Ustam son söz senin, senden böyle esprili bir şey istiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Hepimiz bir ekibiz. Kuşaktan kuşağa sizlerle, kebapçılarla bu iş yürüsün. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Özellikle festivali düzenleyen hepsine.
efendim biz de sizlere çok çok
Aleyküm.
Benim Levent Usta'dan sonra benim söyleyecek bir şeyim yok.
teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ama.
Sağ ol.
Gökmen Sözen'e de teşekkür ederiz bu arada bizi bir araya getirdiği için.
Tabii ki kesinlikle. Kesinlikle.